Şeker yüklemesi özellikle hamile kadınların merak ettiği bir işlemdir. Vücudumuzun ana enerji kaynağı glikozdur. Tek şeker yani monosakkarit yapısında bir maddedir. Meyvelerde de fruktoz bulunur. Sütün içinde bulunan galaktoz şekerleri glikoza benzer özelliğe sahip diğer monosakkaritlerdir. Bu maddeler çeşitli ve sayıdadır. Bir araya gelerek karbonhidratları meydana getirirler. Karbonhidratların tüketildikten sonra aynı zamanda sindirimi de başlar ve karmaşık yapıda oldukları için yapı taşlarına ayrıştırılıp pankreastan salgılanan çeşitli enzimler yardımıyla gerçekleştirilir. Emilir ve metabolizma için kullanılır. Beslenme ile glikoz alımının yanında böbrek ve karaciğer gibi organlarda bünyelerinde glikogenez olarak adlandırılan süreç ile vücudun yeniden ürettikleri glikozu kan şekeri seviyesinin düzenlenmesi için salgılama yeteneğine sahiplerdir. Şeker yüklemesi kimlere yapılır? Hamilelik döneminde gestasyonel diyabet sık görülen bir durumdur. Metabolik bir sorundur ve batıdaki ülkelerde hamile kadınların yirmide birini etkilemektedir. Hamilelik ve doğum sırasında bu durum meydana gelse de gestasyonel diyabet tespit kadınların büyük bir kısmında beş on beş yıllık bir süre içinde tip iki şeker hastalığı oluşabilmektedir. Hamilelik döneminde kan şekerinin yüksek olması çoğunlukla bir belirtiye sebep olmaz ve bilmeden ilerleyeceği için şeker yüklemesi yapılarak bu durum erken tespit edilir. Şeker yüklemesi hamileliğin yirmi dört ve yirmi sekizinci haftaları arasında gestasyonel diyabetin olup olmadığına bakmak için yapılır. Eğer kişide bazı riskli durumlar varsa test gebeliğin daha erken dönemlerinde gerçekleştirilebilir. Bu riskli durumlardan birisi de obezitedir. Obezite olması durumunda önceki hamileliklerde gestasyonel diyabet geliştiyse, gebe kadınların kendisinde ya da ailesinde diyabet şikayeti varsa bu gebeliğin erken dönemlerinde şeker yüklemesi yapılabilir. Gebelik döneminde gestasyonel diyabetin varlığı ortaya çıkan kadınların çoğu sağlıklı bebekler dünyaya getirse de kan şekeri kontrol altında olmadığı durumda bazı hamileliklerde preeklampsi ya da sezaryen doğum gerektiren aşırı fetal büyüme gibi istenmeyen durumlar meydana gelebilir. Bu nedenle gestasyonel diyabet varsa dikkatli olunmalıdır. Hamilelikte şeker yükleme testi nasıl yapılır? Şeker yüklemesi yapılırken içinde elli gram şeker bulunduran yüz elli mililitre hacmindeki sıvı hastaya içirilir ve hasta içtikten bir saat sonra kan şekeri düzeyi ölçülür.
Kan şekerinin düzeyi yüz kırk miligramın altında ise normal olarak yorumlanır. Fakat bunun üzerinde çıktıysa yaklaşık olarak yüzde seksen ihtimalle gestasyonel diyabet sorunu hastada vardır. Tam olarak durumun tespit edilmesi için doktor tarafından glikoz tolerans testi gibi bazı diğer testlerde istenebilmektedir. yüz gram şeker ile glikoz tolerans testi gerçekleştirilir. Kan şekeri düzeyine bakılarak üç saatlik bir zaman dilimi içerisinde toplam dört kere gerçekleştirilir. Yapılan bu dört testten ikisinde anormal sonuçlar çıkarması durumunda kişideki gestasyonel diyabet ortaya konmuş olur. İkinci testte sınır olarak kabul edilen değerler. Birinci saatin sonunda desilitrede yüz seksen miligramın üzerine kan şekeri düzeyi, ikinci saatin sonunda desilitrede yüz elli beş miligramın üzerinden kan şekeri düzeyi, üçüncü saatin sonunda yüz kırk miligramın üzerinde kan şekeri düzeyi.